T V Net ekranlarından merhaba, özel bir röportajla karşınızdayız. Konuğumuz Özbekistan Cumhuriyeti Dijital Teknolojiler Bakanı Sherzod Shermatov, kendisiyle Türkiye-Özbekistan ilişkilerini ve Özbekistan'ın dijital dünyadaki yatırımlarını konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Assalomu alaykum.
Ee, tabii ilk sorumla başlamak istiyorum Sayın Bakan. Özbekistan'ın e, dijital e, I T alanında olan gelişmeler hakkındaki fikriniz nedir?
Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida O'zbekistonni I T texnologiyalar markaziga, I T hubga aylantirish bo'yicha uzoq muddatni uzoq muddat ko'zlab bir strategiya qabul qilingan edi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Şevket Mirziyoyev'in önderliğinde Özbekistan'ı bilgi teknolojileri merkezine dönüştürmeye yönelik uzun vadeli bir strateji belirlenmiştir. iki bin on yedi yılında bilgi teknolojileri sektöründe dönüşüm yapılması için Özbekistan'daki I T şirketleri için en kolay ve elverişli şartların sağlanması için çaba gösterildi.
O'n yettinchi yilda O'zbekistonni transformatsiya qilish bo'yicha aynan bu sohada o'n yettinchi yilda O'zbekistondagi I T kompaniyalar uchun eng yaxshi sharoit yaratilishga harakat qilindi va I T kompaniyalar hozirgi kunda umuman soliq to'lamaydi O'zbekistonda va I T kompaniyalarda ishlaydigan xodimlar ham boshqa sohalarga qaraganda kamroq soliq to'laydi va buni natijasida O'zbekistonga I T kompaniyalar, xorijiy kapital ishtirokidagi I T kompaniyalar soni oxirgi yillarda bir necha barobar oshib bordi.
Günümüzde Özbekistan'da faaliyet gösteren I T şirketleri vergi ödemiyorlar. I T şirketlerinde istihdam edilen personel de diğer sektörlerde çalışan insanlara göre daha az vergi ödüyor. Bunun neticesinde Özbekistan'daki yabancı sermayeli I T şirketlerinin sayısı son yıllarda birkaç kat artış gösterdi.
Mana oxirgi ikki yilda o'zida chet el kapitali ishtirokidagi kompaniyalar soni yigirma barobar oshdi.
Son iki yılda yabancı sermayeli şirketlerin sayısı yirmi kat arttı.
Hozir olti yuztadan oshiq shunaqa kompaniya bor.
Halihazırda altı yüzden fazla bu tarz şirket faaliyet gösteriyor.
Undan tashqari eksportyor kompaniyalar ham I T park rezident sifatida hozir olti yuzdan oshiq eksportyor kompaniyalarimiz bor.
Bunun dışında I T Park sakini olan altı yüzden fazla ihracatçı şirketimiz bulunmaktadır.
Buni natijasida o'n yettinchi yilda O'zbekistonda eksportimiz, I T eksportimiz yarim million dollar atrofida, ya'ni olti yuz ming dollar atrofida bo'lgan bo'lsa, o'tgan yili uch yuz qirq to'rt million dollar atrofida bo'ldi, ya'ni undan ko'p bo'ldi va oldimizga juda katta maqsadlar belgilaganmiz.
Bunun neticesinde iki bin on yedi yılında Özbekistan'da I T sektörü ihracatımız altı yüz bin dolar civarındayken geçtiğimiz yıl üç yüz kırk dört milyon doları geçti. Pek çok hedef belirledik. Mümkün mertebe Özbekistan'daki gençlerimizin yurt dışına gidip iş bulma konusunda zorluk çekmelerinin önüne geçerek tam aksine uzaktan hizmetleri Özbekistan'a çekmeyi amaçlıyoruz.
Buni orqasidan imkoni boricha O'zbekistondagi yoshlarimizni chet elga ketib ish topishga qiynalish emas, aksincha masofaviy xizmatlarni O'zbekistonga jalb qilish masalasi va eng asosiysi O'zbekistonni aynan I T kompaniyalar uchun eng jozibador joy sifatida targ'ib qilish va maqsadimiz ham ko'proq shu fursatdan foydalanib O'zbekistondagi yaratilgan imkoniyatlar haqida xorijiy I T kompaniyalarga yetkazish.
En önemlisi Özbekistan'ı aynen I T şirketleri için en cazip ülke olarak takdim etmek istiyoruz. Fırsattan istifade ederek Özbekistan'da oluşturulan imkanlarla ilgili yabancı I T şirketlerinin dikkatini çekmeyi arzu ediyoruz.
Peki iki ülke arasındaki I T işbirliğini nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Bakan?
Endi bizani omadimiz, baxtimiz ikki davlatni rahbarlari orasida juda yaxshi munosabat o'rtaga qo'yilgan.
İki ülke liderleri arasında son derece iyi ilişkilerin bulunması bizim için büyük şanstır. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Zat-ı Alileri ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev Zat-ı Alileri aralarındaki çok iyi ilişkiler neticesinde tüm sektörlerdeki işbirliklerimiz giderek artmaktadır.
Hurmatli Turkiyani prezidenti janob Erdo'g'on janob oliylari bilan va bizani O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich janob oliylari orasida juda yaxshi munosabat yo'lga qo'yilgan va buni natijasida hamma sohalardagi hamkorlik ortib boryapti va shuning uchun ham mana bugun taklif hurmatli janob oliylari janob Erdo'g'on takliflari bilan vazirlar Komsek tashkilotini navbatdagi vazirlar yig'ilishiga taklif qilgan ekanlar, keldik.
Sayın Erdoğan Zat-ı Alilerinin davetleri üzerine bugün İslam İşbirliği Teşkilatı Ekonomik ve Ticari İşbirliği Daimi Komitesi İSEDAK Bakanlar Toplantısı'na katılmak üzere Türkiye'ye geldik. Amacımız iki ülke arasındaki I T sektörleri imkanlarını genişletmektir.
Maqsadimiz shu ikki davlat orasidagi I T imkoniyatlarini ham yanada kengaytirish, ya'ni nima imkoniyat beramiz biz?
Yani biz ne tarz imkanlar sunabiliriz? Türkiye'deki I T şirketlerine öncelikle masraf ve maliyetlerini azaltma imkanı sunabiliriz.
Turkiyadagi kompaniyalarga birinchi navbatda o'zini xarajatlarini kamaytirishga sharoit qilib beramiz.
Özbekistan'da gençler pek çok yabancı dilleri, örneğin Türkçe, İngilizce, Arapça, Rusça, Almanca ve diğer dilleri iyi biliyorlar.
O'zbekistonda juda ko'p yoshlarimiz bor. Ular juda ko'p xorijiy tillarni biladi, turk Tilini ham bilishadi, ingliz tili, nemis tili, arab tili, rus, boshqa tillarni va Turkiyadagi ishlab turgan kompaniyalarni I T outsourcing orqali birinchidan xarajatini kamaytirish, ikkinchidan shu orqali O'zbekiston orqali ularni xizmatlarini uchinchi davlatga eksport qilishga sharoit yaratish.
Türkiye'de faaliyet gösteren I T şirketlerinin masraflarını I T outsourcing aracılığıyla azaltabiliriz. Bu şekilde sundukları hizmetlerin üçüncü ülkelere ihracatını Özbekistan üzerinden gerçekleştirme yönelik imkanları sağlamak arzusundayız. Diyelim ki Türkiye'deki şirket Rusça konuşan ülkelere ihracat yapmak istiyorsa Özbekistan'da merkezini açıp Özbekistan üzerinden dış kaynak kullanımı yapabilir.
Ya'ni masalan, Turkiyadagi kompaniya rus tilida gapiradigan davlatlarga eksport qilmoqchi bo'lsa, ularga O'zbekistonda markazini ochib, O'zbekiston orqali outsource qilsa bo'ladi.
Ya da Türkiye'deki şirket Arap ülkelerine ihracatını genişletmek istiyorsa Özbekistan'daki şirketi üzerinden Arap ülkelerine ihracatını arttırabilir.
Yoki turkiyalik kompaniya arab davlatlariga eksportini kengaytirmoqchi bo'lsa, O'zbekistondagi ofisi orqali arab davlatlariga eksportini kengaytirsa bo'ladi.
Biz imkanlarımız dahilinde Türk ortaklarımıza kendi ticaretlerini büyütmeleri için Özbekistan aracılığıyla ek imkanlar sunmak niyetindeyiz.
Ya'ni biz imkoni boricha turkiyalik hamkorlarimizga o'zlarini bizneslarini rivojlantirishga O'zbekiston orqali qo'shimcha sharoit yaratish harakatidamiz va shuni ham bu rasmiy boshqa mavzulardan tashqari bu imkoniyatlarni ham o'zini hamkorlarimizga yetkazmoqchimiz.
Bu vesileyle diğer resmi temaslarımızın dışında söz konusu imkanlar hakkında Türk ortaklarımızı bilgilendirmek isteriz.
Özbekistan'ın peki iki bin otuz yılına dair stratejileri nelerdir?
Endi O'zbekistonni ikki ming o'ttizinchi yilgacha juda katta ambitsiyali maqsadlar belgilaganmiz hurmatli prezidentimiz tomonidan.
Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Özbekistan'ın iki bin otuz yılına kadar hedeflediği güçlü vizyonu bulunmaktadır.
Bu birinchi O'zbekistonni elektron hukumat reytingida top o'ttiztalikka kiritish, dunyodagi top o'ttizta davlatlarda.
Öncelikle E-Devlet sıralamasında dünyada ilk otuz arasına girmeyi hedefliyoruz. Halihazırda Özbekistan son iki reytingde yirmi dört ülkeden daha hızlı gelişim kaydederek öne geçmiş vaziyettedir.
Hozir bu reytingda O'zbekiston oxirgi ikkita reytingda yigirma to'rtta davlatdan ko'ra tezroq rivojlanib, oldinga o'tib kelyapti.
Bunun yanı sıra I T sektörünün yıllık ihracatını en az beş milyar dolara çıkarmayı planlıyoruz.
Ikkinchidan, I T eksporti, yillik I T eksportimizni kamida besh milliard dollarga chiqarish. Mana ikki ming o'n yettinchi yilda olti yuz ming dollar bo'lgan bo'lsa, ikki ming o'ttizda besh milliard dollarga chiqarish hozir juda katta reja qo'yganmiz.
iki bin on yedi yılında altı yüz bin dolar olan ihracatımızın iki bin otuz yılında beş milyara çıkarılması en büyük hedeflerimiz arasında yer almaktadır.
Va bu sohada kamida uch yuz mingta yoshlarimizni yuqori daromadli ish bilan ta'minlash va shu bilan birgalikda albatta juda katta yangi yo'nalishlar bor.
Bu sektörde en az üç yüz bin gencimize yüksek gelirli istihdam yaratmak istiyoruz. Bununla birlikte çok büyük yeni alanlar var.
Bu startaplar uchun eng yaxshi sharoit qilish, ya'ni xalqaro darajadagi startaplar bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonga kelib ular o'zini yana biznes rivojlantirishga yangi yo'nalishlar bor va sun'iy intellekt yo'nalishi bo'yicha ham hozir mana endi bu alohida dastur qabul qilindi, strategiya qabul qilindi.
Örneğin startuplar için en iyi imkanların sunulması söz konusudur. Uluslararası düzeydeki startuplar olursa Özbekistan'a gelip işlerini büyütebilirler. Bunun dışında yapay zeka alanında da özel program ve stratejiler geliştiriliyor.
Bu yo'nalishda ham yangi startaplar bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonda ularga eng yaxshi sharoitni berib, O'zbekiston orqali ularni yana boshqa uchinchi davlatlarga chiqishlariga yordam berish.
Bu alanda da yeni startuplar olursa Özbekistan'da onlar için en iyi imkanları sunarak Özbekistan üzerinde üçüncü ülkelere gitmelerine öncülük etmeyi hedeflemekteyiz.
Ya'ni asosiy maqsadimiz imkoni boricha O'zbekistonni fuqarolariga, O'zbekistondagi biznesga hayotini yengillashtirish, yaxshi sharoitlar yaratish va qo'shimcha daromad topishga imkoniyatlarni kengaytirish.
En büyük arzumuz mümkün mertebe Özbekistan halkına ve Özbekistan'daki iş dünyasına en iyi şartları sağlamak, hayatlarını kolaylaştırmak ve ek gelir kapılarını açmaktır.
Mana mana shu O'zbekistonni raqamli O'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasidan ko'zlangan maqsadlar.
Bunların tamamı Özbekistan'ın iki bin otuz stratejisi kapsamındaki hedefleridir.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katılımınızdan ötürü. Sağ olun.
Sizga ham rahmat kattakon.
Size de çok teşekkür ederim. İşlerinizde başarılar dilerim.
Ishlaringizga muvaffaqiyat.
Bugünkü röportaja davet ettiğiniz için minnettarım.
Bugungi intervyuga taklif qilganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Tashakkurlar.
Özbekistan Cumhuriyeti Dijital Teknolojiler Bakanı Sherzod Shermatov'la Özbekistan'ın I T alanındaki gelişmeleri konuştuk. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.